Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri ile Matematiğin İlacı Konu Anlatımlı Problemler fasikülünde üçüncü soru tipine geldik. Oran orantıda sayfa on üç on beşte bulunan bu bölümde ters orantı bölümünü anlatmaya çalışacağız. Ve konu soruları ve pekiştirme testiyle üçüncü soru tipinde bitirmiş olacağız. Nedir ters orantı? Aynı birimli iki orantı çokluktan biri artarken diğeri aynı oranda azalıyorsa, yani biri iki katına çıkıyorsa diğeri yarıya düşmesi lazım. Biri üç katına çıkıyorsa diğeri üçte birine inmesi lazım gibi. Veya bunun tam tersi oluyorsa bu iki çokluk ters orantı mantığına sahiptir denir. Matematik dilindeki karşılığı arkadaşlar ters orantının nedir? Çarpmadır. Unutmayın. Çünkü mesela çarpımları on altı olan iki sayı düşün. iki çarpı sekiz kaç eşit? on altı eşit. Doğru mu? Doğru. Ben mesela bunu dört yaptım. Kaç katına çıkardım? iki katına çıkardım. Sonucun değişmemesi için bunu ne yapmam lazım? Yarıya düşürmem lazım. İşte ters orantı x çarpı y eşittir k veya y eşittir k bölü x şeklinde gösterilebilir. Burada x ile y çarpım durumunda oldukları için x ile y ters orantılıdır denir. Ve grafik buna benzer arkadaşlar. Bakın grafik aynen buna benzeyecek şekilde bir grafik olması gerekiyor. X'ler artarken y'ler azalıyor veya y'ler artarken x'ler azalıyor gibi düşünebilirsiniz. A B C sayıları sırasıyla x, y, z sayıları ters orantılı ise A çarpı x, B çarpı y, C çarpı z eşittir k demen gerekiyor. Sonra birinciden A X eşittir k dediğinde x'in buradan k bölü A, y eşittir k bölü B ve z eşittir k bölü C deyip sistemi ne yapacaksın? Devam ettireceksin. İlk örneğimize bakalım. Çözümlü örneğimizde arkadaşlar x ve y sayıları ters orantılı demiş. X on iki iken y yirmi dört ise x on sekiz iken y sayısı kaçtır demiş. Buradan x ile y'nin çarpımının k olması gerekiyor. Yani on iki ile yirmi dördün çarpımı k'ya eşit olacak. Bu da on sekiz ile y'nin çarpımı ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Burada sadeleştirme işlemlerimizi yaptığımızda altıya böldüğümüzde üç, altıya böldüğümüzde dört, üçe böldüğümüzde dört, y'nin kaç geldiğini söyleyeceğiz. on altı geldiğini söylemiş olacağız. B seçeneğinde x ve y sayıları sırasıyla iki ve üç ile ters orantılıdır demiş. Buna göre x on iki iken y sayısı kaçtır? X çarpı iki. Bak doğru orantı bölme yapıyorduk. Bu sefer çarpma yapıyoruz. Y çarpı üç k'ya eşit olacak. X on ikiymiş. on iki ile ikiyi çarptığımızda üç ile y'yi çarptığımız aynı şeyi vermek zorunda. Sadeleştirirsek y'nin buradan sekiz geldiğini ne yapmış olacağız değerli arkadaşlar? Söylemiş olacağız. Hemen çözümleri de şöyle bakalım bir. Gördüğünüz gibi on altı, y'de sekiz gelmiş oldu. İlk örneğimizle başlıyoruz. Konu öğrenme sorularımız. Yanda verilen ters orantı grafiğine göre y kaçtır demiş. Bak burada x iki iken x iki iken y kaç? kırk sekiz.
X altı iken y'yi soruyor. Ters orantıda çaprazlama değil yan yana bir çarpım meydana gelir. Çünkü çarpmadan geliyor. iki çarpı kırk sekiz altı çarpı y'den altı ile kırk sekiz sadeleştirdiğimiz, yani her iki tarafı altıya böldüğümüzde sekiz. Y de buradan iki ile sekiz çarparsak on altı. İlk konum sorumuzun cevabının B seçeneğe geldiğini de söylemiş olacağız. Gelsin iki. X sayısı Y sayısı ile ters orantılıdır. X otuz altı iken Y kırk sekiz ise Y on altı iken X sayısı kaçtır? Ters orantının matematik dilindeki karşılığı neydi? Çarpma. X çarpı Y eşittir K. Yani otuz altı çarpı kırk sekiz eşittir K. Burada tabii ki bunu K'yı bulmanıza gerek yok. Çünkü sadeleştirme yapacağız. otuz altı çarpı kırk sekiz X çarpı on altıya ne olmak zorundaymış? Eşit olmak zorunda. E on altı her iki tarafa bölelim. on altılar gitsin. Burada da sadeleşsin. otuz altı ile üçü çarptığımızda X'in yüz sekiz cevabında D seçeneği geldiğini söyleyebilirim. Gel bakalım üç. iki x eşittir beş y ters orantısı veriliyor. X ile y'nin toplamı yirmi bir ise x sayısı kaçtır? Çarpım durumda bakın iki çarpı x eşittir beş çarpı y. Buradan iki ile beş nerede eşittir gibi sorarsanız onda. Yani iki çarpı x beş çarpı y, buna k dersek x'in buradan iki x'in buradan k'ya eşit olması, x'in k bölü iki, beş y'nin buradan k'ya eşit olması, her tarafı beşe bölersem k bölü beş. K bölü iki ile k bölü beşin toplamı yirmi bir olduğundan hemen payda eşitlemesine geçiyorum. onla, şunun da paydasını onla genişleteyim. beş k artı iki k eşittir iki yüz ondan. yedi k buradan iki yüz on. Her tarafı yediye böldüğümüzde k'nın ne geldiğini göreceksin arkadaşım. otuz. Biz x'e ne demiştik? K bölü iki. O da otuz bölü ikiden ne gelecek cevap? on beş. C seçeneği üçüncü sorumuzun doğru cevabı olacaktır deriz. İsterseniz x'e burada beş k, y'ye iki k deyip yedi k yirmi birden k'yı üç. Daha sonra x zaten burada beş k'ydı. beş çarpı üç eşittir on beş. Doğru orantıdan da gitme şansınız var. Gelsin dört. A x eşittir B y, o da eşittir üç ters orantısı veriliyor. bir bölü x ile bir bölü y'nin toplamı on beş olduğuna göre A ile B toplamı kaçtır? Şimdi burada x yerine ne yazabilirim ben? A x üç ise her tarafı A'ya böldüğümde x'in yerine üç bölü A. B Y eşittir üçte her tarafı B'ye böldüğümde y'ne gelecek üç bölü B. O zaman x ve y gördüğüm yerlere bu sistemleri yazarsam bir bölü üç bölü A artı bir bölü üç bölü B. Bölme nasıl yapılıyordu? Birinci aynen yazılır, ikinci ters çevir. Yani paydadaki üç bölü A'yı ters çevireceğim. A bölü üç olacak. Bu da B bölü üç olacak. Burası on beş olacak. Paydalar aynı. Şöyle yazabilirim.
Bunun altında gizli birim var. Hemen bir içler dışlar çarpımı yaparsak A artı B üç ile on beş çarptığımızda kırk beş. Cevap da C seçeneği olarak gelecek deriz değerli arkadaşlar. Mantık kısaca bu. Gelsin bakalım pekiştirme testimiz. Yukarıda ters orantı grafiği verilmiştir. Buna göre A sayısı kaçtır demiş değerli arkadaşlar. X altı iken Y kaçmış? iki A artı üç. altı iken iki A artı üç. Şöyle yazalım. X on sekiz iken bakın bu üç katına çıktığına göre bunun üçte birine düşmesi lazım. Burası ne olacak? A eksi bir. Nasıl orantı var burada? Ters orantı. O halde işlemi nasıl yapacağım? Yan yana çarpım durumunda yapacağım. altı çarpı iki A artı üç eşit olmalı. on sekiz çarpı A eksi bir. Sadeleştirme benim altınım burada. Unutma. Unutma. altı ile on sekizi sadeleştir. üçe bir kalsın. iki A artı üç. üçü de içeri dağıtalım. üç A eksi üçten iki A'yı bu tarafa, eksi üçü bu tarafa attığımızda artı üç olarak geçer. Buradan da iki A olarak geldi. altı eşittir A. İlk sorumuzun cevabının D seçeneği altı geldiğini söylemiş oluruz. Gelsin iki. A ve B sayıları sırasıyla beş ve sekiz sayıları ile ters orantılıdır. iki A artı üç B eşittir doksan üç olduğuna göre A sayısı kaçtır demiş. Ters orantının matematik dilindeki karşılığı çarpma. O zaman A çarpı beş, B çarpı sekize K dersek, buradan ilkini eşitlediğimizde beş A eşittir K'dan her tarafı beşe bölersek A ne gelmiş olur? K bölü beş. Yine sekiz B eşittir K'dan her tarafı sekize bölersek B ne gelmiş olur? K bölü sekiz. Hemen yerine yazıyorum. iki çarpı K bölü beş artı üç çarpı K bölü sekizin doksan üç olduğu söylemiş olurum. Buradan işlemlerimizi yaptığımızda e, payda eşitlemesi yapacağız. Şurayı ne yazık ki sekiz ve beş ile çarpıyorum. sekiz kere iki on altı K artı beş kere üç on beş K bölü kırk. Tek paydada yazıyorum. Payda eşitlemenin mantığı zaten ne? Tek paydada yazmak. Burası doksan üç gelmiş oldu. otuz bir K bölü kırkın doksan üç gelmesi, sadeleştirme işlemi yaptığımızda buraya üç kalacak. İçler dışarı yaptığımızda K'nın yüz yirmi geldiğini de söylemiş olacağız. A neydi? K bölü beşti. O zaman A K bölü beş ise yüz yirmiyi beşe böldüğümüzde yirmi dört cevabı C seçeneği ikinci sorumuzun doğru cevabı olacaktır deriz. Bakın ters orantı ne anlama geliyor? Çarpma anlamına geliyor. Doğru orantı ne anlama geliyordu? Bölme anlamına geliyordu. Gelsin üç.
A, B ve C sayıları sırasıyla iki, beş ve sekiz sayıları ile ters orantılıdır. A artı B artı C eşittir altmış altı olduğuna göre C sayısı kaçtır demiş. Ters orantı matematik dilinde çarpma. A çarpı iki, B çarpı beş, C çarpı sekiz, K eşit olur. Size başka bir yöntem daha göstereceğim arkadaşlar. iki, beş, sekiz nerede eşitlenir? iki, beş ve sekiz nerede eşitlenir? kırkta. Ekokunu aldık yani mantıken baktığında. iki ile neyi çarparsan kırk olur? yirmi. Buraya yirmi m diyorum. beş ile neyi çarparsan kırk olur? sekiz. Buraya sekiz m diyorum. sekiz ile neyi çarparsan kırk olur? beş. Buraya da beş m diyorum. Yani bunları yerine yazdığımda yirmi m, sekiz m ve beş m'in toplamı altmış altı olduğundan dolayı otuz üç m altmış altıdan her tarafı otuz üçe böldüğümüzde m ne gelmiş olacak? iki geldiğini söyleyeceğiz. Okey. M iki geldiğine göre C sayısına beş m demiştik. beş ile ikiyi çarptığında on, cevabında B seçeneği geldiğini söyleyeceksin. Tabii ki ben burada A'ya K bölü iki, B'ye K bölü beş, C'ye K bölü sekiz aynı bir üstteki soru gibi devam etsem de yine cevap çıkar. Yine çıkar. Bir farklı yöntem göstermeye çalıştım. Gelsin dört. iki A eşittir üç B eşittir beş C eşittir K orantısı veriliyor. A B C toplamı yüz yirmi dört olduğuna göre A sayısı kaçtır? Hemen iki, üç, beşin ekokuna bakalım. Ekok iki, üç, beş. Aralarında asallar zaten. Hemen iki, üç, beşi yazıyorum şöyle. ikiye böldüm bir, üç, beş. üçe böldüm bir, beş. beşe böldüm bir. altı, otuz. Tamam. Diyorum ki iki ile neyi çarparsam otuz yapar? on beş m'yi. üç ile on m'yi, beş ile altı m'yi. Yazıyorum yerine. on beş m artı on m artı altı m yüz yirmi dört diyorum. otuz bir m yüz yirmi dörtten her tarafı otuz bire böldüğümde m'nin buradan dört geldiğini söyleyebiliyorum. A da burada neydi? on beş m'ydi. on beş ile dördü çarparsak da cevap altmış. D seçeneği geldiğini de söylemiş olacağız. Yine A'ya K bölü iki, B'ye K bölü üç, C'ye K bölü beş yapıp devam edebilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. İstediğin yöntem, ikisini de çözdük. Konu öğrenmede çözdük. Pekiştirmede çözdük. Hangisini tercih edeceğin tamamıyla sana kalmış. Gelsin beş. A X eşittir B Y eşittir C Z eşittir iki ters orantısı veriliyor. A B C toplamı kırk olduğuna göre bir bölü X artı bir bölü Y artı bir bölü Z kaçtır demiş. Şimdi A gördüğüm yere ne yazabilirim? A X burada ikiymiş. O zaman A gördüğüm yere her tarafı X'e bölersem Şöyle. A ne gelir? iki bölü x. B'ye eşittir ikiymiş. Her tarafı y'ye bölersem B ne gelir? iki bölü y. C Z eşittir ikiymiş. Her tarafı z'ye böldüğümde C ne gelmiş olacak? iki bölü z. O zaman buraya yazdığımızda iki bölü x artı iki bölü y artı iki bölü z kırk eşit olmuş olacak. Ne parantezini alabilirim sol taraf arkadaşlar? Hepsinde ortak iki var. iki parantezini aldığımda bir bölü x, bir bölü y ve bir bölü z gelmiş olacak. Şimdi soruyorsun kendine. iki ile neyi çarparsan kırk olur. Sadeleştirdiğimizde yirmi. Cevap da B seçeneği olarak gelir deriz. Güzel, hoş bir soru. Gelsin altı. A, B ve C sayıları sırasıyla üç, dört ve sekiz sayıları ile ters orantılıdır. A B C toplamı elli bir olduğuna göre A sayısı kaçtır? Ters orantının matematik dilinde karşılığı çarpma, değil mi? Yazalım bak. A çarpı üç, B çarpı dört, C çarpı sekiz. Şimdi diyoruz ki üç, dört, sekiz. Nerede eşitlenir? on iki olmaz sekiz, yirmi dört. Uygun. Yani ben buna hemen ne diyorum? yirmi dört K diyorum. O zaman A buradan sekiz K, B buradan altı K, C de buradan üç K geliyor. Toplamı elli birmiş zaten. sekiz K artı altı K artı üç K buradan elli bir geldi. on dört, on yedi K buradan elli birden K ne gelmiş olacak? Her tarafı on yedi böldüğümüzde üç. A'ya biz ne demiştik? sekiz K. sekiz ile üçü çarparsak da yirmi dört. Cevabın A seçeneği geldiğini de söylemiş olacağız. Mantık kısaca bu. Okey. Güzel mi? İki yöntemi de öğrendiniz mi? Yorumları bekliyorum arkadaşlar. Gel bakalım yedi. A, B ve C sayıları sırasıyla üç, altı ve on iki sayılarıyla ters orantılıdır. A ile B toplamı on sekiz olduğuna göre C sayısı kaçtır? Hemen yazıyoruz. A çarpı üç, B çarpı altı, C çarpı on iki. üç, altı, on iki. Ekokları hepsi on ikide eşitlenebiliyor. Ne diyeceğim ben burada şimdi? A'ya dört K diyeceğim. B'ye iki K diyeceğim. C'ye de K diyeceğim. Bu kadar. A ile B'nin toplamının on sekiz olduğu verilmiş. dört K ile iki K'yı toplarsam on sekizden altı K buradan on sekiz. Her tarafı altıya böldüğümde K ne gelmiş olacak? on sekiz altıya bölersek üç gelmiş oldu. E zaten C sayısına biz K demiştik. O zaman C sayım üç. Cevabım da A seçeneği gelecektir deriz. Mantığı anladığınızı düşünüyorum. Sistemi anladığınızı düşünüyorum. Anlamadığınız bir nokta dursa da yorumlara mutlaka yazmanızı istiyorum. Gelsin sekiz. A artı bir ve B eksi iki sayıları sırasıyla üç ve beş ile ters orantılıdır. A ile B toplamı yirmi beş olduğuna göre A sayısı kaçtır demiş. Şimdi A artı bir çarpı üç B eksi iki çarpı beş ters orantılıymış. üç ile beşi nerede eşitlersin arkadaşım? on beşte. Ben buraya on beş K dersem bu A artı bir beş K, B eksi iki de üç K gelir mi? Geldi. A artı bire beş K dersek A buradan biri karşıya gönderdiğimizde beş K eksi bir. B eksi ikiye üç K dersek eksi ikiyi karşıya attığımızda B üç K artı iki gelir. Bu ikisinin toplamı kaçmış? yirmi beş. Toplayalım biz de o zaman. beş K eksi bir artı üç K artı iki yirmi beş olarak geldi. beş K ile üç K'yı toplarsam sekiz K eksi bir artı iki daha artı bir yirmi beş oldu. biri karşıya gönderdim. sekiz K buradan yirmi dört geldi. Her tarafı sekize böldüğümde K'nın buradan üç geldiğini, benden A'yı istiyor. A'yı ben beş K eksi bir olarak nitelendirmiştim. A buradan beş çarpı üç eksi birden ne gelmiş olacak? on beş eksi bir, on dört. Doğru cevap da B seçeneği geldi deriz değerli arkadaşım. Mantık bu. Sistem aynı, yorum aynı, sorular farklı gelse de hep aynı mantıkları kullanacağız. Gel bakalım dokuz. A, B ve C pozitif gerçek sayılardır. üç A eşittir beş B eşittir altı C ve A artı B eksi iki C yirmi dört olduğuna göre A sayısı kaçtır? üç, beş, altı bunlar çarpım ters orantı. üç, beş, altıyı nerede eşitlersin? Hemen ekok üç, beş, altı. Sanki otuzda eşitleniyor. Yani şöyle de yazabilirsin. Hiç bundan gocunma. üçe böldün bir, beş, iki. ikiye böldün beş, bir. beşe böldün bir. Çarptın otuz. O zaman buraya otuz yapması için on K. Buraya otuz yapması için altı K. Buraya da beş K yazıyorsun. Ne var? A artı B eksi iki C. A neydi? on K. B neydi? altı K. iki C de yine eksi on K yapacak. Bunlar birbirini götürecekler. altı K gelmiş olacak. Bu yirmi dörtmüş. Her tarafı altıya böldüğünde K ne gelmiş olacak? dört. Okey. Benden A istiyor. A'ya biz on K demiştik. on ile dördü çarptığımızda da kırk cevabı. Bu sorumuzun doğru cevabının C seçeneği geldiğini bana söyleyecek. Gelsin on. A, B ve C gerçek sayıları sırasıyla üç, dört ve altı sayılarıyla ters orantılıdır. A artı iki B eksi üç C eşittir on iki olduğuna göre iki A eksi B artı C toplamı kaçtır demiş. Şimdi burada A çarpı üç, B çarpı dört, C çarpı altı. Okey diyoruz. Tamam. Şimdi üç, dört, altı ekok basit sayı on iki olduğu belli. Hocam yirmi dört yapsam gene çıkar. Sıkıntı yok. Ama en küçüğü işlem kolaylığı açısından bizim için avantaj. O zaman buraya dört K, buraya üç K, buraya da iki K. Hemen şurada yazıyorum. dört K, iki ile üç K'yı çarparsam altı K, üç ile iki K'yı çarparsam eksi altı K. Bunlar gitti. dört K on ikiden dörde böldüğümüzde K ne gelecek? üç. Şimdi K üç gelirse A ne gelecek buradan? A'ya dört K dediğimizden on iki. B'ye üç K dediğimizden dokuz. C'ye iki K dediğimizden altı gelmiş oldu. Yerine yazıyorum. iki çarpı on iki eksi dokuz artı altıdan yirmi dört eksi ne yazalım oraya direkt olarak? yirmi dört eksi üç. O da cevabın yirmi bir. B seçeneği onuncu sorumuzun doğru cevabı olarak gelecektir deriz. Tamam mı? iki A eksi B artı C istersen K cinsinden bul. Ki yedi K gelecektir tahminen. O da yine yirmi biri sana verecektir. Gelsin on bir. Eş güçteki dört işçi bir duvarı altı günde yapabilmektedir. Buna göre aynı güçte on iki işçi aynı duvarı kaç günde yapar? dört işçi altı günde yapıyorsa on iki işçi x gün. Şimdi işçi sayısını arttırırsam gün sayısının azalması lazım. Bu taraf artma var. Bu tarafta ise ne olacak? Azalma var. Biri üç katına çıkıyorsa diğeri üçte birine. Yani cevap iki. Bu nasıl bir orantı? Ters orantı. O zaman yan yana çarpacağım. dört ile altıyı çarptığımda on iki ile x'in çarpımı eşit olacak. Sadeleştireceğiz. bire iki. dört eşittir iki x'ten her tarafı ikiye böldüğümüzde x iki. Cevap da B seçeneği olarak gelecek deriz. Bildiğin sistem bu. Gelsin on iki. Bir aracın hızı ile geçen zaman ters orantılıdır. Biliyorsunuz ki yol eşittir hız çarpı zaman. Bu araç iki şehir arasında yüz yirmi kilometre bölü saat hızla sekiz saatte gitmektedir. Bu araç aynı yolu altı saatte gidebilmesi için hızını kaç kilometre bölü saat arttırmalıdır? yüz yirmi kilometre bölü saatle sekiz saat sürü gidiyorsa altı saatte gitmesi için hızı kaç olmalıdır? Zaman azaldığına göre hızını ne yapmam lazım? Arttırmam lazım. Bu bir ters orantı. Şöyle yapıyoruz. Zaten siz hani hareket problemlerini göreceğiz. Yol eşittir hız çarpı zaman. yüz yirmi çarpı sekiz altı çarpı x'ten altıya böldüğümüzde her tarafı burası yirmi. yirmi ile sekiz çarparsak hızımızın kaça çıkması gerekiyor? yüz altmış. Kaç arttırmalıdır diyor. Zaten benim hızım kaçtı? yüz yirmi. O zaman yüz altmıştan yüz yirmiyi çıkardığımda kırk kilometre arttırmalı. Cevabın da A seçeneği geldiğini söylemeliyiz. Mantık kısaca bu.
Gelsin on üç. altı işçi bir duvarı on iki günde örebilmektedir. Buna göre bu işin sekiz günde bitmesi için kaç işçiye daha ihtiyaç vardır? altı işçi on iki günde örüyorsa sekiz günde bitmesi için kaç işçi olması gerekir? Gün azalmış, işçi sayısı artacak. Ters orantı. Hemen yan yana çarpmayı yapıyorum. altı çarpı on iki x çarpı sekiz. dörde böldüm iki, dörde böldüm üç, ikiye böldüm üç. X buradan dokuz işçi olduğunu göreceğiz. Kaç işçiye daha ihtiyaç vardır demiş. Zaten altı işçim vardı benim. dokuz işçi gerekiyor. dokuzdan altıyı çıkarttığımızda üç işçiye daha ihtiyaç olduğunu ve cevabın da A seçeneği geldiğini söyleyebiliriz. Gelsin on dört. Çok klasik bir soru. Bizim ters orantı mutlaka sınavlarda sorduğumuz, her yerde gelebilecek bir soru. Bir problem içinde gelebilecek bir soru. Bir öğrenci yurdunda kalan yirmi öğrenciye otuz gün yetecek kadar erzak vardır. Buna göre altı gün sonra yurttan beş öğrenci ayrıldığına göre kalan erzak kalan öğrenciler kaç gün yeter? Şimdi otuz günlük yiyeceğimiz var yirmi öğrenci için. altı gün sonra ne olur? altı gün sonra ne olur? yirmi öğrenciye yirmi dört gün yetecek yemeğin olur. Çünkü zaten yirmi öğrencim var. altı gün sonra yirmi dört günlük yemeğin kalmış olacak. beş öğrenci ayrılıyor. Şimdi yirmi öğrenciye yirmi dört gün yetecek yemeğin var. beş öğrenci ayrılırsa on beş öğrenciye kaç gün yeter diye soracaksın. Öğrenci sayısı azaldığı için günün sayısının artması gerekiyor. Ters orantı var. Hemen yan yana çarpıyorum. yirmi ile yirmi dördü çarptığımda on beş ile x'in çarpımı eşit olacak. beşe bölelim üç, beşe bölelim dört, üçe bölelim bir, üçe bölelim sekiz, dört kere sekiz otuz iki. Bu arkadaşlara otuz iki gün daha yetecek yemek olacaktır. Kaç gün yeter demiş? otuz iki gün. Cevabında C seçeneği geldiğini söyleriz. Gelsin on beş. yüz yirmi santimetre uzunluk bir çubuk üç ve beş ile ters orantılı olarak iki parçaya ayrılıyor. Buna göre eğer bu çubuk ters orantı yerine doğru orantı olarak iki parçaya ayrılsa büyük parçanın uzunluğu ilk duruma göre nasıl değişir? Önce ters orantıya bakalım. Buna A diyelim, buna B diyelim. Şurada ters orantı mantığıyla yapalım. Ters orantı çarpmaydı. A çarpı üç, B çarpı beş. üç ile beş nerede eşitlenir? on beşte. Buna beş K. Bakın ters orantıda sayısı küçük olan daha büyüktür. Buna da üç K. Toplarsak beş K ile üç K'yı sekiz K. O da yüz yirmi olur. Her tarafı sekize böldüğümüzde K ne gelir? on beş gelir. K on beş geleceğine göre A beş K olduğundan beş ile on beş çarparsak uzun olan çubuk, yani büyük parça demiş, yetmiş beş olur. Tamam. Gelelim doğru orantıya arkadaşlar.
Neydi doğru orantı? Bölmeydi. A bölü üç, B bölü beşe M dersen şuradan A üç M, B de beş M gelir. Topladığımızda sekiz M yüz yirmiden her tarafı sekize böldüğümüzde M on beş gelir. A buradan kırk beş olur. B de buradan yetmiş beş olur. Tamam diyoruz. Şimdi ben A uzun olan, büyük olan buydu. Ne oldu? kırk beş oldu. yetmiş beşten kırk beşi çıkarttığımda ilk iki parça ise büyük parçanın uzunluğu yetmiş beşten kırk beşe düştüğü için otuz santimetre azaldığını da söyleyebilirim. Güzel. Ve arkadaşlar üçüncü soru tipinin son sorusuna geldik. Soru on altı. A, B ve C sayıları sırasıyla altı, dokuz ve on iki sayıları doğru orantılıdır. Buna göre A, B ve C sayıları sırasıyla aşağıdakilerden hangi sayılarla ters orantı olabilir? Şimdi A bölü altı, B bölü dokuz, C bölü on iki K dersek A buradan altı K, şöyle eşitlediğimizde B buradan dokuz K, C de buradan on iki K gelir. Ters orantı neydi? Çarpma. altı K çarpı A bir. Ondan sonra dokuz K çarpı B bir ve on iki K çarpı C birin birbirine ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Tamam. altı, dokuz, on ikiyi nerede eşitlersin? Şimdi ekoklarına bakalım hemen. altı, dokuz, on iki dedik. ikiye böldük. üç, dokuz, altı. ikiye böldük. üç, dokuz, üç. üçe böldük. bir, üç, bir. üçe böldük bir. iki kere iki, dört, on iki, otuz altıda. Bunun otuz altı olması için buna altı M derim. Bunun otuz altı olması için buna dört M derim. Bunun da üç M derim. Yani altı, dört ve üç cevap da C seçeneğe geldiğini de söylemiş oluruz değerli arkadaşlar. Evet, sayfa on üç on beşte olan matematik ilacı konu altında problemler fasikülünde sayfa on üç on beşte olan ters orantı üçüncü soru tipini bitirmiş olduk. dördüncü soru tipinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Benimle kalmaya devam edin.